Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler ve izlemeler. O zaman videomuza geçelim. Hepinize bugün merhaba arkadaşlar.
İki kişi.
La? Yok işte.
Şimdi sen vergi edemiyordum diyecektim hatta.
Berat hemen adam öldür, bunlar azmış.
Oğlum onlar daha çok azmıştı. Ölmüyorlardı. Burada en azından ölüyorlar. Bu niye İngilizce konuşuyor?
İngilizce yaptığını olabilir mi?
Ben İngilizce mi yaptım?
Aa.
Abi vurma abi abi. Ya Türkçe yap. Türkçe yapacağım. Yapamıyorum. Abi bir tur daha oynasak olur mu?
Tamam. Birinci bölüm olsun.
Bir tur daha oynayalım ama.
Tamam. Sen bir başlık yapmıştın.
Ne başlıyor?
Başlıkla fazla görüntülenme alır demiştin.
Ya ağlamadım. Sen bunu Zula için yapacak mı?
Yapacağım. Oo.
Ya M dört de var.
Berat.
Ben sniper alacağım.
Lan. Ay.
Aa, A K kırk yedi. A K kırk yedi var. Aksiyonu istemiyorum. Ya o ya arkadan gelmiş.
Küfür etme Berat.
Küfür mü ettim? Revenge ne ya? on beş on ya yeniliyoruz yine.
İkinci turda belki yenecek.
Ya oğlum! A K kırk yedi cidden.
Hı. Arkadaşlar devam edelim.
Ya A K kırk yedi. Oğlum biz yirmiden ayak olduk. Ya. Tam şimdi.
Ya.
Sen de küfür. Sen de yav yav.
Ya bu dedim ya.
Çok hile ya. Çok hile var. Sana bakmıyor hiçbirine. Lan öl öl! Kafadan vuruyor. A K kırk yedi alacağım. Ya değilmiş.
Kaybettik.
Ya sesini niye kıstın? Ay. Maçı kaybet.
Kaybettim.
Bak. Senin oyununa eklediğimiz şey var. Ben şimdi ben çok şey yapacağım ya.
Arkadaşlar bu arada
Ee,
neyse.
hadi başla. Başlıyor ki. İyidir kilo. Ay ne yapıyorsun ya?
Evet.
Ben grafiklerimi düşüreceğim. En aşırı yüksek yaptım. Abi aşırı yüksek yaptım. Oy çok gerçekçi oldu. Çözünürlüğü de yüksek. Oğlum niye girmedi bu maça? Oldu. Maç bulunamamış.
<laughs> Şaka.
Evet. Bu sefer A K kırk yediyi almak istiyorum.
E donarsa?
Niye dolsun? Bakayım nasıl olmuş. Oha.
Oha!
Oha çok gerçekçi.
Adam öldürmüşler.
Lan çok gerçekçi.
Hı.
Bilgisayardaki gibi. Kim oha yaptı?
E.
Ee, ya
Arkadaşlar.
lider devrildi. Bak kim vuruyor? Kelle avcısı oldu abi.
Lan! Adam arkamdaydı. Berat eşitliyorlar.
A K kırk yedi. Almak istiyorum onu. Bunda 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 ay öldürün. Almak istiyorum. Ya Aksü! Ya Aksü! Aksü ya! Aksü varmış adamda. A K yazıyordu, ne Aksü'sü? O başka adam.
Ye- Yeter.
Aksü mü? Ya A K! Lan A K! Diyorum A K.
Ee, sakın kulağınıza kulaklık takmayın.
Ya A K'li adam nerede? A K'li adam yok. Bakayım. A K, A K, A K. Ya A K dedim, A K'li adam çıktı ya. Bir de öldürmüşüm, onu almamışım silahını. Ulan alacağım o silahı. Ya gitmiş.
Ya tam mermisiz zamanda geliyorlar.
Öl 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 öl. Lan A K kırk yedi vardı ya. Alacaktım. Elinde gördüm. Ya ölmedi. Ya bir kere animasyon. Ya bir kere ne göreceğim A K kırk yedi ya. Aksi görüp duruyorum ya. Abi başla.
Şuna girelim.
Patlat ve ele geçir. Maçı kazandın.
Ya da şuna girelim.
Onda A K yok. Ben A K'li istiyorum.
A K ne işe yarıyor?
O daha güçlü Aksu'dan ya. Bende Aksu var, bu var. Ben A K istiyorum.
Ağırlığını veriyor adam.
Ya ben A K istiyorum. <laughs> A K.
Adamlar eşitleyecek hadi.
Eşitlemeyi geç. Geçmişler. Ne eşitlemesi?
Maç bitti. Maç bitti.
Ya A K.
Lan maç bitti.
Bunu kapat.
O A K'yi alacağım. Gitmiş.
Şu adamı öldürmem lazım.
A K. Ya tam A K. A K'li adam çıkınca bir sürü adam oluyor ya. Şu A K'nin animasyonunu da göreyim. Lan yine geldi öldü ya. Nasıl düşmüş canı, hemen gitmem lazım. Ya oğlum!
Bende var.
O
Buraya, buraya düştü.
nerede?
Gitti ya.
Oğlum o A K'si. Ya gel adam. Ben grafiğimi en düşük yapacağım ya. Ha düşüremiyorum. Ya A K'li adam. A K'li adam yok. Ya kazanacaklar yine, yeter. Lan oğlum. A K'li o. A K'li. A K'li.
A K'liyi öldürmeliyiz.
A K'li. A K'li çıktı. A K'li. Ya. Ya. Ya biz daha on dokuzuz ya oğlum. Ya bize gelen takım niye hep kötü?
Devam ediyoruz. İnşallah çıldırmaz.
Ya oğlum hep bize kötü takım geliyor. Daha biz on dokuz, yirmi, otuz olamamışız. yirmi olamamışız. Ah, oyuncu sayısı on. Toplam tur sayısı beş. Tur süresi iki dakika. <laughs> iki dakika mı? Ah, ya iki dakika. Baba, bunlar oynuyor.
Berat sen oynuyorsun.
Ben mi oynuyorum? A K'li var mı? A K'li. Ya yok A K'li. Bizim takım hangisi?
Ne yapayım ya?
Ne ara? Ya ne ara? Yok. Tamam kardeş.
Niye bağırıyorsun?
Koruyorum ben.
A K'li! A K'li! A K'li var. A K'li almak istiyorum.
Lan dur. Bir kişi mi kaldı?
Ya A K sandım ya. Bomba değil. Ya A K'li adam oyunu terk etti. A K'li adam. Ya pis A K'li. A K'li adam oyunu terk etti.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nasıl?
Yeter ya, kurmak istiyorum ben.
Al koru üstte.
Kuracağım, kuracağım. Oğlum. Çok kolay. Lan. Çok kolay. Kolay. O yüzden buraya döndüm.
Geçti. Biz kuralım. Ben
Brand up.
kuramadım ki.
Maçı hemen kazandık.
Kuracağım. Kurulmuyor.
Kazandık ya.
Oğlum.
Yeah. Kes kazandık. Sonunda.
Ya bunda bir daha oynayalım. Bak kazandık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu video çok uzun.
Yani Berat diyor ki
Abi <laughs> millet olsa direkt kapatırdı ya. Ama biz pes etmeden hep oynadık. Ne patladı?
patlat diyor.
Adam ne yapıyor? Adam, adam ne yapıyor?
Bombayı kuracağız.
A K'li var mı? Donuyor.
A K'li var.
Kim? Önüne gelene A K'li mi diyorsun? A K'li var cidden.
Dur ya. Ya tamam.
A K'li yok mu, var mı? Hadi maçı kazanalım.
Kaybettik.
Kelebeği var. Bombayı kuruyor.
Ölme.
Bunun karakteri Recep.
<laughs>
Çözdü.
Ya hiç mi yok ya Recep Bey, Recep Bey. Cidden, cidden. Hiç mi yok bilgisayar karakterleri?
Ay! Kur bombayı. Aferin.
Gerizekalı adam. Arkanda bombayı kuruyor adam, bana saldırıyor. Arkasında bomba kuruldu, rakip bana saldırıyor. Böyle kafasını çözüyor.
Bu ne yapıyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
Adam böyle.
Çözüyor salak ya, çözüyor.
<laughs>
Çözüyor. Çözüyor. Çözüyor cidden. <laughs> Ya burada arıyor bombayı.
Baş.
Maçı kazandın. Maçı kaybetti.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya oğlum bak.
Yo! Betül Arapçı da oynuyor oyunu. Oyunu Betül Arapçı da oynuyor. Betül Arapçı senle mi oynuyorsun? Çözecekler bombayı. Ya çözemiyor. Çözüyor. Hmm.
Ya yeter. Kazanacağız mı? Kayıp mı edeceğiz ya? Aa, hataya bak. Aa, aa. Abi sen ne yapıyorsun? Güneşe mi bakıyorsun?
Güneşle bağ kurmaya çalışıyoruz.
Abi hani aya bakacaktık biz.
Çekerim birazdan ben onu. Bu arada arkadaş.
Ya! Dur. Hemen.
Maçı kazandın.
A K kırk yedi.
Roller değişiyor.
Ya A K kırk yedi varmış. Ya <laughs> A K kırk yedi aldı ya.
Aa!
A K kırk yedi.
<laughs>
Ya.
Aa!
Ya.
<laughs>
A K kırk yedi. Neredesin? Ya aldı A K'yi.
A K'yi aldım.
Ya! Hile!
Çıldırdı.
Ya ver bir kere ben oynayayım A K ile ya.
<laughs>
Ya. Ya öldüm.
Ay. Oğlum. Bak şakada bir yere kadar ama.
Ya.
Videodayız.
Ya abi ne güzel. Ya bir dur lan. A K kırk yedi aldı ya. Aa, aksiye dönmüş gel.
Ben gidiyorum alıyorum.
Kimler?
A K kırk yedi.
Kalırsın.
Lan! A K'yi olanı aldım.
Adamı bir şeyler yapa yapa öldürdü.
Evet arkadaşlar. Yine söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
A K'liyi bulmak. A K'li nerede? Ben de atayım. Bu A K'li. A K'siz.
A K'siz. Berat. Yanına bak. Kazanmış.
Bomba imha edildi deseydi bari.
Şuraya bomba atacağım. <laughs> Şaka.
Ne ara? Maçı kazandı diyor, hala devam ediyor. Ya A K'li!
A K'li. <laughs>
Ya!
Ne oldu?
Ya!
<laughs> A K'li.
Ya almak.
Ay A K.
A K istiyor.
A K.
Aksu istemiyor. A K var.
A K. A K. A K.
Ya. Geri zekalı. Çöz çöz. Beyinsiz ya. Ne yapmaya çalışıyor? Oyun oynuyor. <laughs> Ya şimdi çözüyor. Geri zekalı. Ya ne yapıyor bu?
Ya burayı ben şort yapıyorum.
Kazandık ki.
Evet arkadaşlar.
Bir daha oynuyoruz.
Bir videonun daha sonuna geleceğiz.
Ya hayır. Bu en uzun video.
Görüşürüz.